Videomuzun konusu emantıksalsa. İngilizce Excel'deki kullanımıyla islogical fonksiyonu. Bu fonksiyon formül sonucu mantıksal değer dönmüş olan sonuçları değerlendirip mantıksal bir sonuç dönmüşse doğru, mantıksal bir sonuç dönmemişse yanlış değeri döndürmek. Yani şöyle düşünebiliriz. E metin değilse, e boşsa, e formülse gibi fonksiyonları kullandık. Yani dır fonksiyonlarını kullandık ve bu fonksiyon sonuçları doğru ya da yanlış olarak karşımıza geldi. Biz de bu dönen sonuçların mantıksal sonuçlar olup olmadığını kontrol ettirmek istiyoruz. Bu durumda emantıksalsa yani islogical fonksiyonunu kullanabiliriz. Burada şimdi görüyorsunuz C üç ve C dört hücrelerinde mantıksal ifadeler var. Ancak C beş ve C altı hücrelerinde formül çubuğunda göreceğiniz üzere metin ifadeleri var. Bu metin ifadelerinin birer mantıksal ifade olmadıklarını bildiğimiz için yanlış sonuç döndüreceğini söyleyebiliriz. Aksine C üç ve C dört hücrelerindeki değerler birer mantıksal sonuç olduklarından dolayı doğru değeri döndürecekler. E mantıksalsa fonksiyonunu D üç hücresinde açtık. C üç hücresini refer ettik. Enter'a bastıktan sonra tutup aşağı doğru değerleri çekersek mantıksal değer sonuçlarının doğru, metinsel değer sonuçlarının yanlış olarak döndüğünü emantıksalsa fonksiyonu sonucu olarak söyleyebiliriz. Emantıksalsa fonksiyonu bu kadardı. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşürüz.